Selamünaleyküm sevgili vatandaşlar. Ben Aziz Cumaoğlu. Aziz Danışmanlık olarak bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Türkiye giriş yasakları ilgili bilgilendireceğim. Daha önceden bildiğiniz gibi 2003 senesinden itibaren giriş yasakları ilgili karar Emniyet Müdürlüğü tarafından alınmış olan bir karar genelge vardı. Malum üzeri bildiğiniz gibi 2020'nin Haziran ayında giriş yasakları ilgili yeni bir Göç İdaresi tarafından yeni bir karar genelge yayınlandı. O kararda giriş yasakları ilgili birçok yabancıları ilgilendiren konular var sevgili vatandaşlar. Şimdi asıl konumuz daha önceden, yani 2020'den önce bildiğiniz gibi 5 senede 10 senede kaçak kaldığınız takdirde ceza parasını ödeyerek tekrardan giriş yaparak müracaatımızı yaparak ikamet iznini alabiliyor idik. Artık o yok bir kere. Bunu bilmemiz lazım. Göç İdaresi'nin yayınladığı 2020'den sonra yayınladığı kararla ilgili çok çok önemli konular yer almakta. Artık eskisi gibi kaçak kalıp tekrardan ikamet izni veya almak isteyen veya giriş yapmak isteyen vatandaşlarımız Türkiye'ye giriş yapamayacaklar. Kaldığı süreç boyunca giriş yasakları uygulanacak. Şimdi aslında bu konu bayağı bir uzun. O ilgili takip kodları ilgili ben size ayrı ayrı video çekerek sizi bilgilendireceğim vatandaşlar. İkamet giriş yasakları ilgili müracaat ederek ikamet izni alabiliyorlardı ama artık alamıyoruz. Niye dediğimiz takdirde bize bir takım kodlar çıkış yaparken uygulanacak. Tabii bu konudan konuya göre değişir. Ç113, Ç114, Ç115, Ç116, Ç117, Ç118 kodları koyuluyordu. Mesela örnek verdiğimiz zaman Ç113 yasa dışı bir giriş.
Girişler ilgili giriş yasakları, daha önce 2 sene yasa dışı giriş yapanlara 2 sene deport koyuluyordu. Artık yine aynı şekilde 2 sene. Yasa dışı giriş olduğu zaman kaçak yolla giriş yapmış. Yani resmi şekilde giriş yapmayan, gayri resmi şekilde giriş yapan kişilere denir. Mesela Ç114 var, adli işlemlerden dolayı tahliye edildiniz. Yani cezaevinden çıktınız. Adli işlem gördünüz, gittiniz. Ondan sonra size sınır dışı yapıldığı takdirde 2 sene giriş yasağı, daha önce 1 seneydi, artık 2 sene giriş yasağı koyuluyor. Ondan sonra Ç115 kodumuz var. Ç115 kodumuz hangi anlamı taşıyor dediğimiz zaman cezaevinde bulunmuş olan yabancı uyruklu vatandaşlarımızı ilgilendiriyor. Tabii ki Ç115 kodumuzda daha önce cezaevinde bulunduğumuz, daha önce 1 sene giriş yasağı koyuluyor ise artık 2 sene giriş yasağı koyuluyor. Bu ne demek? 2 sene boyunca Türkiye'ye giriş yapamazsınız diye anlamı taşıyor. Bir de aynı zamanda Ç116 var. Gayrimeşru kazanç elde edenler. Bunlar çok önemli. En çok da biz gayrimeşru ilgili veya yanlışlıktan dolayı işlem yapılmış veya Ç116 olduğu zaman fuhuştan veya bir eve gittiniz, eğlence oturuyorsunuz. O anda bir şikayet oldu, alındınız, gönderildiniz. Fuhuştan dolayı işlem yapıldığı takdir, yani yanlışlıkla artık veya doğru bir şekilde işlem yapıldığı zaman eskiden 1 sene giriş yasağı koyuluyordu. Artık 5 sene gayrimeşru kazanç elde edilen vatandaşlara 5 sene giriş yasağı koyuluyor. Aynı zamanda 117 kodumuz var. Türkiye'de kaçak çalışan, yani resmi bir şekilde çalışmayan vatandaşlarımızı ilgilendiren bir konu. Kaçak olduğu zaman zaten oturma izniyle birçok vatandaşımız devam etmekte olup birçoğu resmi bir şekilde çalışma izni almayarak çalışmakta olup yakalandıkları takdirde bir sene giriş yasağı idi eskiden. Artık yeni göç idaresinin kararına göre de tek bir sene giriş yasağı, bir sene sonra Türkiye'ye giriş yapabilir. Tabii bunun devamını söyleyeceğim daha net bir şekilde.
118 kodu ikamet izni iptal olanlar eskiden bir seneydi, artık 5 sene. Şimdi bu konular temel bir konularımızdır. Aslında çok önemli olan dikkate almamız gereken konular. Esas bizim belirtmek istediğimiz şey, Türkiye'de çıktığınız zaman eskiden 100 kaçak durumunda kaldınız ve Türkiye'den giriş çıkış yapmak istediniz. Bu sefer cezayı da ödemediniz. Yani bu Ç120 kodu koyulmakta olup Ç120 kodu hangi anlamı taşıyor dediğimiz zaman bunun anlamı şu. Ceza parayı ödemediniz, size Ç120 kodunu koyduğu takdirde siz süreli giriş yasağı koymuş bulunmakta olup 5 sene boyunca Türkiye'ye normal bir şekilde giriş yapamazsınız. Ama 5 sene sonrasında siz giriş yasağı kalktıktan sonra 5 sene sonra otomatik kalkıyor, giriş yapabiliyordunuz. Artık N120 giriş yasağı koyulacak olup o hangi anlamı taşıyor? Artık siz Türkiye'de 5 sene deportunuzu doldurduğunda gelmek istediğinizde karşınıza yine ne çıkacak? Ceza parası çıkacak. Bu ne? N127 kodu. Bu da hangi anlamı taşıyor? Siz tekrardan vizeniz, yani 5 sene bittikten sonra gelmek istediğinizde vize alarak gelmeniz gerekiyor. Vize alıp geldiğiniz takdirde ceza parasını ödeyerek Türkiye'ye giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda birçok kodlarımız var. Dediğim gibi Ç136 seyahat masraflarını siz devlete ödettiniz. Yani siz yakalandınız. Mecburen ne yapıyor? Göç İdaresi geri gönderme merkezine gönderiyor ve oradan da sınır dışı yapıyor. Sınır dışı yaptığı zaman seyahat masraflarını ne yapıyorsunuz? Mecbur devlet tarafından karşılanıyor veya durumu olmadığı takdirde bazı sebeplerden dolayı devlet tarafından karşılanıp sınır dışı yapılıyor. Bu sefer ne oluyor? Siz 5 sene deport koyuldu diyelim. Artık gelmek istediniz. Bu sefer de ne oluyor? Sizi vizeye tabi tutuyor. Vizeye tabi tutulduğu zaman mecburen siz bulunduğunuz hangi ülkedeyseniz bulunduğunuz ülkenin, yani Türkiye Büyükelçiliğine giderek vize alarak gelmeniz gerektiriyor. Ondan sonra artık vize almadan gelemezsiniz. Aynı zamanda Ç137 bu hangi? Mesela dedik ya ikamet izni iptal olanlar veya ikamet izni iptal olup size yolda yakalandınız, yani vizeniz de yok. Size diyor ki artık sizden diyor ülkeyi 15 gün içinde terk etmen gerekiyor.
Ne oldu artık? Biz 15 gün içinde ülkeyi de terk etmedik. Bu sefer de geliyor. Biz çıktığımız zaman karşımıza, önümüze çıkıyor. Bu sefer biz cezamızı ödeyerek çıktığımız takdirde bile tebliğe uymadığımız için bize N96 kodu koyuluyor. Yani Ç137'nin karşılığında tebliğ yaparak gitmediğimiz, süreye uyarak gitmediğimiz için bu sefer bize çıkışta N96 kodu, yani giriş yasağı koyuluyor. O ne demek oluyor? Tebliğe uymadığımız için orada da bizim ödememiz gereken ceza paraları var. Onu biz ödediğimiz takdirde tekrardan ülkeye giriş yapabiliriz. Ama giriş yasağını doldurduktan sonra. Onun için biz artık eskiden diyorduk 3 sene, 5 sene, 10 sene artık neyse kaçak kalıyoruz ve giriş çıkış yaparak tekrardan ikamet izni alıyoruz. Artık öyle değil. Kaçak kalmamaya çalışalım tavsiye. Kararlara, kanunlara, tebliğ mi oldu? Tebliğe uymaya çalışalım. O ceza paralarını gittiğimiz zaman önemli olan ödemeye çalışalım. O zaman bize ne oluyor? Tabii ki önümüzdeki engeller kalkmış oluyor. Artık şöyle bir kodlar vardır ki çok önemli. Yani ne yapsanız bile artık siz Türkiye'ye giriş yapamıyorsunuz. Yani vize bile aldığınız takdirde giriş yapamıyorsunuz. O kodumuz da Ç141 kodudur. Ç141 kodu artık devlet aleyhine ciddi bir şekilde sorun yaşayan veya problem yaşayan artık N141 kodu koyuluyor. Onu derin bir şekilde daha sonraki videolarımda her bir kod için ayrı ayrı video çekerek derin bir şekilde sizi aydınlatacağım sevgili vatandaşlar. Genelgeden anladığımız kadar biz şunu anlıyoruz genelgeden. Göç İdaresi'nin Haziran ayındaki almış olduğu karar ve genelge ilgili bizim anladığımız şu. Artık biz giderken ceza paraları ilgili veya herhangi bir tebliğ, herhangi bir adreste bulunmama, kanunları araştırarak gümrükten çıktığımız takdirde bize söylenilen ceza paraları ödemeye çalışarak, kanuna uyarak artık dikkatli olmamızı gösteriyor. Bu konu herkesi ilgilendiriyor. O yüzden de artık size tavsiyem vize alıp geldiği zaman da giremeyeceksiniz, girebileceksiniz. O ilgili daha derin bir şekilde bilgi alarak önemli olan yurt dışında giriş yasağı olan vatandaşlarımız bunu çok önemli dikkate alsınlar. Giderken de mutlaka ceza paralarınızı ödeyin ki size boşuna bir sene ise 2 sene deport almayın vatandaşlar.
Teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuzda bu kadar bilgilendirebildik. İnşallah bir dahaki videomuzda tabii ki kodlar ilgili, giriş yasakları ilgili göç idaresine almış ayrı ayrı çalışmalar yapıyoruz. İleriki videolarımızda tek tek mutlaka anlatacağım. Bizi takipte kalın. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Aziz Danışmanlık'tan size hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.